Konuşacağız. Diğer bazı konular daha var. Ama önce bir telefon alalım ondan sonra. Alo.
Alo.
Beyefendi programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diyorum.
Teşekkür ederim efendim. Buyurunuz, sizi dinliyoruz.
Hocam benim size bir sorum var. Benim doksan beş yaşında yaş Alzheimer hastası bir annem.
Evet.
Ee, bu annemin kişisel bakımlarını ben yemesini, içmesini, temizliktir, banyodur, duştur gibi şeylerine ben yardım.
Evet.
Alo. Ben yardım.
Dinliyorum, dinliyorum seni. Dinliyorum.
Ha, bu arada ben evliyim ve yedi kardeşiz biz. Bir de kız kardeşimiz var. O da evli.
Evet.
Ee, diğerleri yani gelip gitmede e, sıkıntı oluyor, zorluklar oluyor. Gönüllü gelmiyorlar. Bu. Ben acaba bu annemde diyorum, sevap mı alıyorum? Olabilirsiniz. Bana bir doğru yol bir bastırmak istedim.
Yani e, siz kaç yaşındasınız beyefendi?
Ben elli yaşındayım.
elli yaşındasınız.
Evet, annemle.
Annenizin annenizin bir hanımefendi yoksa, bacınız gibi, e, eşiniz gibi bir hanımefendi yoksa, yani annenizin kişisel bakımını yapacak bir şey, birisi yoksa sizin e, yapmanızda dinen sakınca yok.
Evet. Tamam.
Yani ihtiyaç halinde mağdur bir, bir kadın, istisnai bir durumu söz konusu.
Evet.
Bir de anneniz netice itibariyle.
Evet.
E, onun için ona yardımcı olmanız, e, Allah sevabınızı artırsın diyelim, dua edelim sizlere.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum. Bu konuda sizi rahatsız ettim. Çok teşekkür ediyorum hocam. Annem bütün
Annenizin ellerinden öperiz, annenizin ellerinden öperiz.
ben de annem adına hocam. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diyorum.
Teşekkür ederim. Allah selamet versin. Yaşlılara merhamet etmek, yani imanımızın bir gereğidir, ibadetin bir parçasıdır tabii ki. Elimizden geldiği kadar onları rahatlatmak, ömürlerinin son dönemlerinde yaşayacakları fiziksel bazı sıkıntılarda o sıkıntıyı aşmaları için onlara yardımcı olmamız gerekiyor. E, gücümüzün yettiği kadarınca, hani e, erkek çocuk, başka kimse yok, kız çocuğu yok, e, yardımcı olacak bir hanım yok. Elbette ki evladı, hatta hastanelerde yabancı bile yapabilir yani. E, diyelim ki bir kadının bakımı olacak, yaşlı bir kadın var hastanede. Ona bakacak hiçbir kadın yok. Hani böyle bir ihtimal düşününüz. E, ne yapacak? Erkek bakıcı mecbur kalınca bakmak zorunda kalacak. İttirar hali, mecburiyet hali oluşmuşsa. Onun için tabii ki gönül isterdi ki hem cinsi onu da rahatlatır, hem cinsinin müdahalesi. Ama eğer yoksa imkan, ne yapacağız? Tabii ki birinin yardımcı olması gerekiyor.